En kârlı tüccar Suheyb bin Sinân. Mekke'de İslam'ı kabul edip Müslümanlığını açıklayan ilk yedi kişi arasında olmasına rağmen Medine'ye en son hicret edebilenler içinde zikredilen kimsesiz biri vardı. Izdırap dolu Mekke döneminin artık sonlarıydı. Resulullah hicret için yola revan olmadan önce Hazreti Ebubekir'e yanlarına onu da almasını söylemesine rağmen yolculuğun aceleye gelmesi sebebiyle bu mümkün olamadı. Zira o malum gece Hazreti Peygamber'in evinin önünde olduğu gibi onun evinin avlusunda da olağanüstü anlar yaşanmıştı. Evinin etrafı kılıç kullanmakta yetenekli genç müşriklerden oluşan bir grup tarafından kuşatılmıştı. Silahlı ve gözü kara bu gençlerin elinden kurtulmak mümkün değildi. Yola çıkmasına izin vermeyeceklerini anlayınca karnı ağrıyormuş bahanesiyle sık sık evinden çıkıp ayak yoluna gidiyor gibi yaptı. Bunu fark eden grup, "Lat zaten onun karnına ağrıyı vermiş, bu haliyle burayı terk edemez, bırakıp gidelim" deyip civardan uzaklaştıklarında bulduğu fırsatı değerlendirdi. Gecenin ilerleyen saatlerinde birinin kendisini görüp müşriklere haber vermesiyle evini kuşatan genç müşrik topluluğu dolu dizgin sürdükleri atlarına binip ona yetişti. Etrafı tekrar sarıldı. Bu azgın grubun yaklaştığını fark ettiğinde atından inip sadağından bir ok çıkararak yayına koydu ve imanından aldığı cesaretle onlara şöyle haykırdı. Ey Kureyşliler! Bilirsiniz ki ben sizin en iyi ok atanlarınızdanım. Vallahi üzerime gelecek olursanız oklarım bitene kadar hepsini atarım. Hanginize isabet ederse onu öldürürüm. Sonra kılıcımı çeker sizinle dövüşürüm. Nihayet öldürülürüm. Bilin ki oklarım bitene ve kılıcım kırılana kadar yanıma yaklaşamazsınız. Bırakın gideyim. Bu cesur muhacir teslim olacağa benzemiyordu. Müşriklerden birisi, sen Mekke'ye köle, zayıf ve yoksul olarak geldin. Sayemizde mal ve servete burada kavuştun. Şimdi hem kendin gideceksin, hem de bu malı götüreceksin, öyle mi? Biz bunca malı alıp Yesrib'e gitmene izin vermeyiz, dedi. Bu ifadeler korkak müşriklerin amacını ortaya koymuştu. Onun, ne kadar malım varsa hepsini size bırakırsam önümden çekilir misiniz teklifine olumlu cevap veren müşriklere yanındaki mallarını verdi. Bütün servetinin bulunduğu yeri de söyleyerek, sizin gözünüz Mekke'deki servetimdedir. Ne kadar malım varsa hepsi sizin olsun. Yeter ki çekilin yolumdan sözüyle servetini verip oradan ayrıldı. Neyi var neyi yok hepsini Allah yolunda feda etti. Medine yolunda aç susuz ama heyecanlı bir şekilde, hatta bir gözü kendisine oldukça sıkıntı çektirmişse de yolu zor da olsa bitirebildi.
Rebiülevvel ayının ortalarında sağ salim Kuba'ya vardığında olup bitenleri Resulullah'a tek tek anlattı. Servetini Mekkelilere teslim etmek suretiyle onların ellerinden kurtulması üzerine şu ayet nazil oldu. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için canını feda eden, hiçe sayan insanlar vardır. Allah böyle kullarına karşı çok şefkatli, çok merhametlidir. Bu vahye istinaden Hazreti Peygamber tebessümle üç kez Ebu Yahya'nın ticareti kâr etti buyurdu. Peygamber Efendimizin bu sözlerini duyan Hazreti Ebubekir, müjdeli haberi zaman kaybetmeden yorgun yolcuya iletti. Ticaretinin kâr ettiğini duyan bitkin yolcu, bu güzel haberle çektiği tüm meşakkati bir çırpıda unutuverdi. Resul-i Ekrem'in künyesini Ebu Yahya koyduğu ve daha ziyade Süheyb-i Rumi olarak bilinen bu kârlı tüccarın adı Suheyb bin Sinan bin Malik'tir. Suheyb, Irak'ın Musul şehri yakınlarında bir köyde beş yüz seksen altı yılında gözlerini dünyaya açtı. Rebi'a kabilesinin kollarından Beni Nemir bin Kasıt'a mensup ve aslen Arap olan babası Sasani hakimiyetindeki Übülle olarak bilinen meşhur bir bölgenin valisiydi. Sasani Bizans arasında süregelen savaşların birinde Bizanslılar buraya saldırıp anne ve babasını öldürünce henüz ufak bir çocukken onlara esir düştü. Rumların elinde yıllarca esarette kaldı ve köle olarak satıla satıla en sonunda Mekke'de cahiliye döneminde mazlumları koruyan, zenginliği ve cömertliğiyle bilinen Abdullah bin Cüdan tarafından satın alınıp azat edildi. Özgürlüğüne kavuşmasına rağmen memleketine dönmeyen Süheyb, yeni hayatını Mekke'de sürdürdü. Bu sırada Abdullah bin Cüd'an, ticaret konusunda yetenekli bulduğu Süheyb'le iş ortağı oldu. Kısa zamanda birlikte Mekke piyasasında önemli kârlar elde ettiler. Bu durum, Süheyb'in ticaret alanında parlamasına vesile oldu. Umeyre olan asıl adı, hürriyetten yoksun bir şekilde hizmetinde bulunduğu Rum sahipleri tarafından Suheyb diye değiştirildi. Önceleri farklı isimlerle çağrılan Umeyre, sonunda kelimenin anlamından hareketle yüzünün kırmızılığı itibarıyla Suheyb olarak isimlendirildi. Uzun yıllar Rumların esaretinde kalıp Bizans kültürüyle yetişmesi ve Rumca konuşması itibarıyla Suheyb-i Rumi olarak şöhret buldu. Ebu Yahya künyesini ise ona Resulullah vermişti. Bir defasında Hazreti Ömer ona, "Ey Suheyb, senin bir çocuğun olmamasına rağmen neden Ebu Yahya diye çağrılıyorsun?
Rum olduğun halde neden Arap olduğunu söylüyorsun diye yönelttiği soruya Suheyb şöyle cevap verdi. Ebu Yahya künyesini bana Allah Resulü verdi. Çocuğum olmasa ne olur? Senin nesep konusunda sözüne ve benim Araplık iddiama gelince, ben Mevsil halkından Nemir bin Kasıt kabilesinden bir kişiyim. Ancak esir alındım. Henüz küçük bir çocukken Rumlar beni esir etti. Sonra ailemi ve kabilemi tanıdım, nesebimi öğrendim. Peygamber Efendimizle dostluğu nübüvvetin öncesine dayanan Suheyb, zaman zaman onunla sohbet ederdi. Hazreti Peygamber'in Darül Erkam'da İslam'ı gizlice tebliğ ettiğini duyan Suheyb, Müslümanların sayısının otuz kişi civarında olduğu vakitlerde burada İslam'la şereflendi. İman etmek üzere gittiği Darül Erkam'ın kapısında aynı amaçla orada bulunan Ammar bin Yasir'le karşılaştı. İmanını tüm Mekke'ye korkusuzca haykıracak olan bu iki kahraman, Allah Resulü'nün huzurunda birlikte İslam'la şereflendiler. İlk Müslümanların sakın Müslüman olduğunu söyleme, buradaki herkesin Mekke'de çevresi ve akrabası var, seninse kimsen yok, müşrikler duyarsa seni Mekke'de yaşatmazlar telkinlerine rağmen Mekke sokaklarında yüksek perdeden kelime-i tevhidi haykırdı. Kendisini koruyacak kabilesi, himaye edecek yakını olmaması sebebiyle sıklıkla müşriklerin şiddetli saldırılarına maruz kaldı. Örneğin müşrikler yakıcı güneşte kızdırdıkları demirden bir zırhı Suheyb'in çıplak vücuduna giydirmek suretiyle yine kavurucu güneşin altında onu saatlerce bekletmişlerdi. Yine bir defasında Suheyb, Habbab bin Eret ve Ammar bin Yasir Mekke sokaklarında yürürken müşrikler, "Muhammed'in arkadaşları bunlar mıymış?" diyerek istihza edip küfürler savurdular. Suheyb onlara hitaben, "Biz Allah'ın elçisinin arkadaşlarıyız. Biz ona iman ettik. Sizse onu inkar ettiniz. Biz onu tasdik ettik, sizse yalanladınız. Müslüman asla zelil değildir. Müşrikse aziz olmaz" diyerek, bir Müslümanın zayıf olması sebebiyle zelil, bir müşriğin de kuvvetli olması hasebiyle aziz sayılamayacağını ifade etti. Bu hakikati hazmedemeyen müşrik güruhu, onları konuşamayacak, ne dediğini bilemeyecek hale gelinceye kadar dövdüler. Bu hadise üzerine şu ayet nazil oldu. İşte biz geçmişteki toplumları kendi içlerinden birbirleriyle, müminlerle kafirleri nasıl sınadıysak, bu toplumu da aynı şekilde sınamaktayız. Nitekim bu müşrikler de, Allah hidayet lütfunu biz dururken bu fakirlere mi layık gördü diyorlar. Ne o? Yoksa iman ve hidayet lütfuna kimlerin layık olduğunu Allah'tan daha iyi bilecek biri mi var? En'am Suresi elli üçüncü Ayet.
Yine Mekke'nin ilk Müslümanlar için geçmek bilmeyen ızdıraplı günlerinden bir gündü. Kureyş'in ileri gelen müşriklerinin bazıları, içlerinde Suheyb'in de bulunduğu Habbab, Bilal, Ammar gibi yoksul ve kimsesiz Müslümanlarla sohbet eden Resulullah'ın yanına gelerek, "Ey Muhammed! Kavmin arasından bu zavallıları mı seçtin? Biz fakir kölelerle birlikte oturmayız. Yoksa Allah'ın kendilerine ihsan ettiği kişiler bunlar mıdır? Onları yanından uzaklaştır, belki o zaman sana uyarız" dedi. Bunun üzerine indirilen şu ayet, Suheyb ve arkadaşlarını sevindirmeye yetti. Ey Peygamber! Sabah akşam Rablerine yakaran ve O'nun rızasından başka bir şey düşünmeyen fakir müminleri birkaç kibirli müşriğin hatrı için huzurundan, meclisinden uzaklaştırmaya kalkma. Çünkü senin rızkının hesabı o fakir müminlere düşmediği gibi, onların fakirliklerinin ve aynı zamanda samimi olup olmadıklarının muhasebe ve muhakemesini yapmak da sana düşmez. Onları huzurundan uzaklaştırırsan çok yanlış bir iş yapmış olursun. Peygamber Efendimiz özel muhabbet beslediği Suheyb'in üzülmesine dayanamadığından, sakın ola Suheyb'e kızmayınız diyerek ashabını ikaz edip, Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse, Suheyb'i annesinin çocuğunu sevdiği gibi sevsin buyurmuştur. Bu çerçevede Hazreti Ebubekir'in şu hatırası gayet manidardır. Suheyb, Selman-ı Farisi ve Bilal-i Habeşi bir yerde oturmuş sohbet ediyorlardı. Bu üç müstezaf müminin bulunduğu yerden Kureyş'in önemli simalarından olan Ebu Süfyan geçiyordu. Onu gördüklerinde üçü de Mekke'deki işkence günlerini hatırlamış olacaklar ki, birbirlerine içimizden birinin kılıcı Allah namına şu İslam düşmanının hakkından gelmedi ya diyerek hayıflandılar. Konuşulanları işiten Hazreti Ebubekir durumdan hiç hoşlanmadı. Üçüne de sitem ederek Kureyş'in büyüklerinden olan Ebu Süfyan hakkındaki sözlerinin yanlış olduğunu ifade etti. Hazreti Ebubekir'in sitemi onları ziyadesiyle müteessir etti. Tek kelime bile konuşmadılar. Söylediklerine pişman olmuşlardı. Hazreti Ebubekir, Resul-i Ekrem'in huzuruna giderek az evvel yaşadıklarını anlattı. Allah Resulü ise Hazreti Ebubekir'e bir defasında Mekke'nin ileri gelenlerine İslam'ı ulaştırmak için zayıf müminleri yanından uzaklaştırmayı bir an içinden geçirdiğini, bunun üzerine uyarı niteliğindeki ayetin nazil olduğunu ifade etti. Hemen gücendirdiği müminlerden özür dileyip onların gönüllerini almasını söyledi. Zira onları kırmanın Allah'ı gücendirmek olduğunu vurguladı. Bunun üzerine Hazreti Ebubekir vakit kaybetmeden gidip gözyaşları içinde onlardan özür diledi. Onlar da Ebubekir'i bağışlayıp haklarını helal ettiler.
Suheyb oldukça şakacı ve hazır cevap bir mizaca sahipti. Medine'ye hicreti esnasında bir gözü mikrop kapmış, iltihaplı olduğundan açılmıyordu. Hicretin ardından aralarında Resulullah, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer gibi birçok kişinin de bulunduğu topluluğa ev sahibi Külsum bin Hidm tarafından taze yapraklı salkım halinde bir tepsi dolusu hurma ikram edilmişti. Günlerdir açlıktan bitap düşmüş olan Suheyb, gözündeki sancıya aldırmadan açlığını gidermek için hurmaları iştahla yemeye başlayınca Hazreti Ömer, "Ya Resulallah, Suheyb gözüm ağrıyor demesine rağmen hurmaları bizden fazla yiyor. Onları nasıl yediğini görüyor musunuz?" dedi. Hazreti Peygamber Suheyb'e şaka yollu, "Ey Suheyb, hem gözün ağrıyor hem de yaş hurma mı yiyorsun?" buyurdu. Suheyb, "Ya Resulallah, ben hurmaları yerken ağrımayan gözümü kullanıyorum" diyerek latif bir cümleyle Peygamber Efendimiz'i tebessüm ettirdi. Hatta cevap üzerine Resul-i Ekrem'in gülerken azı dişlerinin göründüğü rivayet edilmiştir. Bilindiği üzere Resulullah, kimsesiz ve yabancı olanlara kendilerini yalnız ve garip hissetmesin diye yakın ilgi gösterirdi. Suheyb de bu kapsamda Allah Resulü'nün özel alaka gösterdiği simalardan biriydi. Suheyb ne güzel bir kuldur diye ona iltifat ettikten sonra, önde olan Müslümanlar, İslam'a önce girme konusunda diğerlerini geçenler dört kişidir. Ben Arapların ilkiyim. Suheyb Rumların, Selman Farsların, Bilal de Habeşlilerin ilkidir buyurdu. Hazreti Peygamber'e Medine'de iki ev hediye edildiğinde, Vefa Peygamberi bu evlerden birini, malını Allah uğruna feda eden vefakar Suheyb'e, diğerini de vefasıyla maruf Erkam bin Ebil Erkam'a hediye etti. Resulullah Suheyb'i Ümmü Seleme validemizin kız kardeşi Rayta binti Ebi Ümeyye ile evlendirip kendisine daha da yakınlaştırdı. Arapçayı iyi konuşamayan Suheyb, çocukluktan beri uzun yıllar Bizans coğrafyasında yaşaması itibarıyla Rumca konuşmaya alışmıştı. Bu yüzden Arapça konuşurken zorlandığı, kelimeleri Rum aksanıyla telaffuz ettiği söylenmiştir. Bazıları dilindeki tutukluk ve bozuk aksan sebebiyle onun konuşmasına gülerdi. Suheyb'in dilindeki bu durum, heyecanlandığında ve Arapçayı fasih konuşanların yanında daha da dikkat çekecek şekilde tezahür ederdi. Bir gün kendisini ziyaret eden Hazreti Ömer'i görünce heyecanlanmış, öyle sevinmişti ki, Yuhannes ismindeki hizmetçisini "Ya Nas" yani "Ey insanlar" şeklinde çağırmıştı. Durumu garipseyen Hazreti Ömer, Suheyb'e insanları neden buraya çağırdığını sormuştu. Suheyb, insanlara değil hizmetçisine seslendiğini ifade etmişti. Zaten zor konuşan Suheyb'in misafirini görünce belli ki heyecandan dili dolanmıştı. Bu durum Hazreti Ömer'i tebessüm ettirmişti.
Suheyb'in misafirine ikram etmesi ve cömertliği sahabe arasında dikkat çekmiştir. Bir münasebetle bir gün Hazreti Ömer, "Ey Suheyb, israfın haram olduğunu bilmene rağmen misafirine israf derecesinde ikramda bulunuyorsun. Bu doğru mu?" sorusuna Suheyb, Allah Resulü'nün sizin en hayırlınız, başkasına yediren, ikram eden ve selamı alanlarınızdır sözünü işittiğinden dolayı yemek yedirmeyi ve ikram etmeyi sevdiğini dile getirerek cevap vermiştir. Peygamber Efendimizle yirmi üç yıl fasılasız yaşayan Suheyb'in şu ifadeleri, onun Hazreti Peygamber'e yakınlığını gözler önüne sermektedir. Resulullah'ın bulunduğu bütün savaşlarda ben onun yanındaydım. Nerede kendisine biat edildiyse mutlaka ben de oradaydım. Bir yere askeri birlik gönderildiğinde ben de mutlaka içinde yer aldım. Ne zaman bir gazveye çıktıysa mutlaka onun ya sağında ya da solundaydım. Önlerinden korktuklarında muhakkak önlerinde, arkalarından korktukları zaman da hemen arkalarında bulunurdum. Allah Resulü'nü hiçbir zaman düşmanla kendi aramda bırakmadım. Ona bir zarar gelmemesi için kendi vücudumu siper ettim. Bu durum Resulullah vefat edinceye kadar böyle devam etti. Bu bağlamda Suheyb, Bedir, Uhud, Hendek gibi savaşlara Peygamber Efendimizle birlikte katıldı. Resul-i Ekrem'in her sözünü hayatına aktarmaya gayret eden Suheyb'in Hazreti Peygamber'den naklettiği ve daima yaptığı şu duası, ihlasını göstermesi bakımından oldukça önemlidir. Ey Allah'ım! Sen bizim ihdas ettiğimiz bir ilah ve icat ettiğimiz bir Rab değilsin. Senden önce bir ilah olmadı ki seni terk edelim. Bizi yaratmana hiç kimse yardım etmedi ki onu sana ortak koşalım. Ey Rabbimiz! Sen her şeyden münezzehsin, her şeyden yücesin. Hazreti Ömer, vefatına üç gün kala Mescid-i Nebevî'nin mihrabında namazları kıldırmak üzere kendisine değer verdiği Suheyb'i imam olarak tayin etti. Bu vesileyle Suheyb, Müslümanlara üç gün boyunca namaz kıldırdı ve bu süre zarfında halifenin işlerini yürüttü. Hazreti Ömer vefat ettiğinde de cenaze namazını Suheyb kıldırdı. Hazreti Osman ve Hazreti Ali dönemlerinde yaşanan fitne ortamına şahit olan Suheyb, bu süreçte Medine'deki evine çekilerek kargaşadan uzak kaldı. Kur'an'ın nüzulüne birebir şahit olan ve sürekli Resul-i Ekrem'le birlikte bulunan Suheyb, hadis-i şerif rivayeti hususunda oldukça titizdi.
Hazreti Peygamber'in kutlu sözlerini naklederken şu ifadelerde bulunurdu. Allah'a yemin ederim ki ben Resulullah'tan çok şey işittiğim halde bilerek hadisi şerif nakletmiyorum. Dilerseniz size Allah Resulü'nün savaşlarını ve beraber bulunduğum sıralarda gördüklerimi aktarayım. Ancak Resulullah şöyle buyurdu demeye gelince, işte onu ben yapamam. Suheyb, Allah Resulü ile geçirdiği yirmi üç yıllık zaman zarfında sadece otuz hadisi şerif nakletmiştir. Bunlardan biri, mümince bir tavrı işaret eden şu rivayettir. Müminin durumu gıpta ve hayranlığa değerdir. Çünkü her hali kendisi için bir hayır sebebidir. Böylesi bir özellik sadece müminde vardır. Sevinecek olsa şükreder, bu onun için hayır olur. Başına bir bela gelecek olsa sabreder, bu da onun için hayır olur. Sahabe arasında nüktedanlığı, hoşgörüsü, güzel ahlakı, misafirperverliği, cömertliği, takvası ve olgunluğuyla temayüz eden Suheyb, Hicri otuz sekiz, miladi altı yüz elli sekiz yılında Medine'de ahirete göçtü. Naaşı Sa'd bin Ebi Vakkas'ın kıldırdığı cenaze namazını müteakiben Cennetül Baki'ye defnedildi.